Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle G T A beş nasıl mobil Android'lerden indireceğizi size göstereceğim bu arada. Ee, isterseniz hemen Chrome'a gireyim. Buradan açıklama kısmından linkinden koyacağım arkadaşlar. Şimdi yapmamız gereken de arkadaşlar, şuradakine basın. Evet. Şimdi download'a basın. Niye reklam açık be? Neyse. Ee, şimdi download'a bastık. Buradan burada bir şey geldi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada diyor ki e, şimdi isterseniz bakın arkadaşlar bunu tamam dediğinizde indirirsiniz arkadaşlar bunu. Arkadaşlar şimdi indirdikten sonra da yokmuş, neyse. Şimdi indireceksiniz. G T A beşi açıyorsunuz. Bekleyin. Arkadaşlar, arkadaşlar indirmesi uzun sürdüğü için videoyu buradan durduruyorum. Evet arkadaşlar, açıldı şu anda. Gördüğünüz üzere açıldı. Şimdi yapmanız gereken oynamanız tek şey play'e basın. Dediğinizde ben normal moddan diyeceksiniz. Ve bekleyin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere böyle oynayabiliyorsunuz. Hatta evin içinde de giremiyorsunuz. Bakın arkadaşlar, bug'a giriyor çünkü. Arkadaşlar. Yani böyle oluyor. Mesela arkadaşlar şöyle silah seçin. Bakın arkadaşlar, istediğiniz silahı seçebiliyorsunuz. Hemen seçin. Bakın arkadaşlar, oynayabiliyorsunuz zaten. Bir de arabası da var. Bakın arkadaşlar, şöyle insan da öldürebiliyorsunuz hem de. Evet yani bu ne? Oo! Kim çarptı lan beni? Bu ne be? Arkadaşlar sizi çarptıysa canınız gidiyor çünkü. Arkadaşlar ben şu kızı döveceğim.
Bakın geliyor bizim yanımıza. Ne yapayım be? Sen geber. Geber oğlum sen. Geber lan. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın eğer sizin canınız gidiyorsa bir saniye araba gelsin bir daha. Bakın araba gelirse böylece wasted olur. Yani. Onun için. Bu görev ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Neyse. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı da katılmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.